Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. OBEB OKEK konusuna devam ediyoruz. OBEB OKEK'in 3. adımındayız. Yani 3. videodayız. Bu videomuzda OBEB OKEK'in diğer özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Oldukça önemlidir. Hemen başlıyorum. İki doğal sayının OBEB'i ile aynı iki doğal sayının OKEK'lerinin çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Arkadaşlar bakın, A ve B herhangi iki sayı olsun. Bu A ve B'nin OBEB'i ile OKEK'lerinin çarpımı A çarpı B'ye eşittir. Oldukça önemlidir sevgili arkadaşlar. Bu gerçekten bazı soruları çözmemize çok yardımcı oluyor. Ama aynı iki sayı olacak. Mesela A ile B'nin OBEB'i ile OKEK'inin çarpımı A çarpı B'ye eşittir. Şimdi bu ne anlama geliyor? Soru üzerinde göstereyim. Bakın şuraya bakın arkadaşlar. A ile B'nin OBEB'i ile OKEK'inin çarpımı var. Bu neye eşittir sizce? Şurası neye eşittir? A ile B'nin OBEB'i ile OKEK'inin çarpımı neydi deminki özellikten? Hocam valla bunu yeni görmüşüm. Bu A çarpı B'ye eşittir. Eyvallah. Neye eşitmiş? 56'ya. Peki benden neyi soruyor? A ile B'nin toplamı en az kaçtır? Toplamlarının az olması için birbirine yakın değerler veriyorduk. Öyle değil mi? 7 ile 8'in çarpımı 56. 7 ile 8 birbirine en yakın değerlerdir. O zaman A'ya 7, B'ye 8 dersek 7 ile 8'in toplamı 15. Cevabımız 15 oluyor. Bu kadar. Sevgili arkadaşlar bakın aynı tarz soru. Dikkat edin. X ile 24'ün OBEB'i ile X ile 24'ün OKEK'inin çarpımı var. O zaman biz ne diyeceğiz burada? İki sayının OBEB'i ile OKEK'inin çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Yani burası neye eşit oldu? X çarpı 24 olacak değil mi? Evet. X çarpı 24. Neye eşitmiş? 720. Özelliği kullandım ha. 720'yi 24'e bölsek kaç olur? 30 mu olur? Eyvallah. X buradan kaç çıktı? 30 çıktı. Ne güzeldir. He, valla mahvolduk. Şimdi düşünelim, düşünelim, düşünelim. Burada ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ey, bu biraz zor ha. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben şunu biliyorum değil mi? Bakın. OBEB tamam. OBEB x virgül y ile OKEK. He valla bak OKEK x virgül y'nin çarpımı neye eşittir? Hocam valla bu bir özelliktir. Bu x çarpı y eşittir. Harikasın sen, bir dahisin. Eyvallah. Şimdi burası neye eşit? Bak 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 bir şey vermiş ha. OBEB x y'yi 12 vermiş. Vey. A burayı 12 vermiş. Ne güzeldir. Tamam. 12 çarpı şu, bunu bilmiyoruz. Zaten onu soruyor bizden. OKEK x virgül y. X çarpı y'yi mi vermişti? Valla x çarpı y'yi de vermiş. X çarpı y'yi de 720 olarak vermiş. Daha ne istiyorum? Zaten bizden de OKEK x y'yi soruyor. O zaman 720'yi 12'ye bölsek kaç olur? Sadeleştirin arkadaşlar. Ben direkt böleceğim. 60 mı olur? Yani OKEK x virgül y eşittir 60 sonucuna ulaşıyoruz.
33. sorudayız. Ay, OBEB ile OKEK yan yana geliyorsa çarp. Eyvallah bak bak. OBEB artık OBEB yazmayacağım. OB A virgül B ile OK A virgül B'yi çarparsak hocam valla bu bir özelliktir. Bu A çarpı B'ye eşittir. Bunu yeni öğrenmişim ha. Harikasın. Şimdi OBEB AB'yi 3 vermiş. Yani şurayı 3 vermiş. Eyvallah. Ondan sonra OKEK AB'yi 60 vermiş. Ne güzeldir. Ne güzeldir. Eşittir A çarpı B. Wait. O zaman A çarpı B'yi burada bulduk. Bak A çarpı B eşittir. 3 kere 60. Vallahi 180. Aha. Neyi soruyor? A artı B toplamı en az kaçtır? Toplamların küçük olması için birbirine yakın değerler veriyorduk. Şimdi birbirine en yakın değerler ne olabilir? Burada büyük bütün beynimizi devreye sokacağız. Düşünüyorum ne olabilir acaba, ne olabilir? Vay, vay, yani bunu ne yapabiliriz ya? 10 çarpı 18 mi acaba? 10 çarpı 18 evet 180 eder. 10 ile 18'in toplamı 28. Daha küçük bir değer bulamaz mıyım acaba? Yani buna 10, buna 18 dersem uyuyor. Oraya da uyuyor, buraya da uyuyor. Toplamları 28. Acaba 27 olabilir mi? Düşünelim burada, düşünelim. Burayı 2 çarpı 5 yapıyorum. Şurayı da 3 çarpı 6 yapıyorum. 6 kere 2 sanki daha küçük bir değer bulacağız gibi geldi bana. Şu ikisini çarparım. He, 2 kere 6 12 çarpı 5 kere 3 kaldı 15. He, bu ikisi birbirine daha valla daha yakın buldum. He valla ba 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 ba. 12 çarpı 15 180'dir. 12 ile 15 birbirine daha yakındır. 12 ile 15'in toplamı kaçtır? Valla 27. 27 daha az. Zaten şıklarda en azı 27. Biraz dikkatli olmak lazımmış. Arkadaşlar şimdi klasik sorulara geldik. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bakın 3 tane eşitlik varsa bu ne anlama geliyor? A sayısı hem 4'ün katıdır, hem 5'in katıdır, hem de 6'nın katıdır anlamına geliyor. Tamam arkadaşlar, bakın A sayısı hem 4'ün hem 5'in hem 6'nın katıysa bak kattan bahsediyorum. O zaman 4, 5 ve 6'nın okekine bakacağız. Hemen gidiyorum okek 4, 5 ve 6'yı hesaplıyorum. Bu okektir ha, ok değil. Eyvallah okek. Ben kısaltmışım. Şimdi 4, 5 ve 6'nın okeki kaçtır? 30 mu acaba? Hayır. 60'tır arkadaşlar hesaplar. Siz hesaplarsınız, tamam mı? 60'tır. O zaman A sayısı 60 ya da 60'ın katı. Yani burası ya 60'tır ya da 60'ın katıdır. Çünkü 60 hem 4'ün hem 5'in hem 6'nın katıdır. 60'ın katları da 4'ün 5'in 6'nın katı olur. O zaman A sayısı 60'ın katıdır diyoruz. Ya 60'tır ya da 60'ın bir katıdır diyoruz. A'nın alabileceği en küçük 3 değerin toplamı kaçtır? He, A'nın alabileceği en küçük 3 tane değeri bul. Bunları topla. O zaman K yerine 1 dersem A 60 olabilir. K'ya 2 dersem A eşittir 60 çarpı 2 120 olabilir. Ondan sonra K'ya 3 dersem 60 çarpı 3 A eşittir 180 olabilir. Öyle değil mi? A'nın alabileceği en küçük 3 değeri bulduk. Bunların toplamı kaçtır diye sormuş. 60 120 daha 180, 180 daha toplarsak 360 oluyor. Ne güzeldir. Eyvallah.
Bazen de sevgili arkadaşlar yine 3 tane eşitlik var. Yine aynı soru kalıbı ama burada artılar var. Bu tarz durumlarda sevgili arkadaşlar ortak parantezi almamız gerekiyor ya da buradaki ikilerden kurtulmamız lazım. Bu ne anlama geliyor? Her taraftan bir tane 2 çıkartıyorum arkadaşlar. Buradan bir 2 çıkarıyorum. Şuradan bir 2 çıkarıyorum. Şuradan bir 2 çıkarıyorum. Şuradan bir 2 çıkarıyorum. O zaman sol tarafta a eksi 2 kalmadı mı? He, eşittir. Bakın her taraftan 2 çıkarttım. Şimdi buradan 2 çıkarırsam bu ikiler gider, 4x kalır. Eşittir. Şuradan bir 2 çıkarttık. 2'ler gitti. 8y kaldı. Eşittir. Şuradan da 2 çıkarttık. Bunlar gitti. 10z kaldı. Bakın her taraftan neden 2 çıkarttığımı görüyorsunuz. Yani ikilerden kurtulmak istedim. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken olay şudur. A eksi 2 sayısı hem 4'ün hem 8'in hem de 10'un katıdır. O zaman gidiyorum hemen 4, 8 ve 10'un OKEK'ini hesaplıyorum. Bunun OKEK'i kaç eder? Düşünün bakalım. 40 mı eder? He. Siz yaparsınız arkadaşlar. Artık bunları bu video uzamasın diye yapmıyorum ama böyle yapın 40 çıkacak. Tamam, en küçük ortak katı. O zaman biz şöyle diyoruz hemen. A eksi 2 sayısı hem 4'ün hem 8'in hem 10'un katıdır. Demek ki a eksi 2 sayısı, bakın a eksi 2 sayısı yani burası ya 40'tır ya da 40'ın katıdır. 40K diyoruz o yüzden. Anlaşıldı? Neyi soruyor? A'nın alabileceği en küçük 3 basamaklı değerinin rakamlarının toplamı kaçtır? Yani A'nın alabileceği en küçük 3 basamaklı. Şimdi K'ya 1 dersek burası 2 basamaklı olur. 3 basamaklı olması için 2 dersek 80 olur. Hala 2 basamaklı. 3 dersek olur. En küçük 3 basamaklı. 3 dersek burası 3 basamaklı oluyor. Bakın. A eksi 2 eşittir 40 çarpı 3 120. Buradan A eşittir 122. Demek ki A'nın alabileceği en küçük 3 basamaklı değer 122'dir. Ne diyor? Rakamları toplamı kaçtır? Rakamlarını toplarsak 2, 2 daha 4, 1 daha 5. Cevabımız Adana oluyor. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar bakın aynı tarz soru bu sefer her tarafta, mesela bir önceki soruda neden her taraftan 2 çıkarttık? Bakın arkadaşlar her taraftan 2 çıkartmamın mantığı burada da 2 var, burada da 2 var, burada da 2 var. Eğer böyle bir şey mümkün değilse o zaman her tarafa öyle bir sayı ekleyeceğiz ki ya da her taraftan öyle bir sayı çıkaracağız ki burayı 3, burayı 4, burayı 5 parantezine alabilelim. Tabi bu ekleme çıkarma tamamen size bağlıdır arkadaşlar. Şimdi mesela ben buraya bir 2 eklersem bu 3 oluyor. 2 eklersem 8 olur bunun katı. 2 eklersem 15 olur bunun katı. Dolayısıyla her tarafa 2 ekliyorum arkadaşlar. Bakın şuraya da 2 ekliyorum. Buraya da 2 ekliyorum. Şuraya da 2 ekliyorum. Buraya da 2 ekliyorum. Tabi burada eşitlikler var. Siz eşitliğin bir tarafına 2 ekliyorsanız diğer tüm taraflarına 2 eklemek zorundasınız. Neden? Eşitlikler bozulmasın diye. Arkadaşlar burası ne oldu? A artı 2. Bakın A artı 2 eşittir. Şuraya hesaplayın. 3x artı 3 oldu mu? Bakın 3x artı 3.
Çok güzel. Eşittir. Burası 4y artı 8 mi oldu? 6 ile 2'nin toplamı 8. Evet. 4y artı 8 eşittir. Şurası da 5z artı 13 ile 2'nin toplamı 15. Yani 5z artı 15 oluyor. 5z artı 15 oluyor. Şimdi bu eklemenin mantığı nedir sevgili arkadaşlar? Bakın ben uzun uzun yazıyorum. Artık ben burayı 3 parantezine alabiliyorum. Bakın 3 parantezine alırsam 3 parantezinden x artı 1 oluyor burası, değil mi? Tabii. Öyle değil mi? Mesela burayı 4 parantezine alabiliyorum. 4 parantezinden y artı 2 oluyor. Önemli olan orayı paranteze almak arkadaşlar. Burayı mesela 5 parantezine alsak z artı 3 oluyor gördüğünüz üzere. Önemli olan oraları paranteze almak. Neye eşit? A artı 2'ye. Çok güzel. Paranteze aldıktan sonra bakın ekleyeceğiniz sayı, çıkaracağınız sayı önemli değil arkadaşlar. Önemli olan her tarafa eklemek aynı sayıyı ya da çıkarıyorsanız her taraftan çıkarmak. Bir de önemli olan diğer husus eklemenin amacı burayı mesela 3, burayı 4, burayı 5 parantezine alabilmek. Aldım mı? Aldım. O zaman arkadaşlar diyoruz ki A artı 2 sayısı hem 3'ün hem 4'ün hem de 5'in katıdır diyoruz. Hemen gidiyorum köşede bir yerde 3, 4 ve 5'in okekini hesaplıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Katı olduğu için 3, 4, 5. Kaçtır 3, 4, 5'in okeki? 60'tır. Değil mi arkadaşlar? Hesaplarsınız siz. O zaman diyorum ki A artı 2 sayısı 60'ın katıdır diyoruz arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı? Hayır. Bak A artı 2 sayısı 60'ın katıdır. A'nın alabileceği en küçük 3 basamaklı değerin rakamların toplamı kaçtır? Yani 3 basamaklı olmasını istiyor A. O zaman buranın 3 basamaklı olması için K'ya 1 dersem 3 basamaklı olmuyor. K'ya 2 dersem 3 basamaklı oluyor. Yani A artı 2 sayısı eşittir 60 çarpı 2 120. En küçük 3 basamaklı. Burada A eşittir 2'ye eksi 2 olarak gönderdim. 118. A'nın alabileceği en küçük 3 basamaklı değer budur. Rakamları toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. 8 1 daha 9 1 daha 10. Aa, ne güzeldir. Şimdi aynı tarz soru sevgili arkadaşlar. Bakın aynı tarz soruyu bu sefer probleme dökmüşüz. Mert bilyelerini 3'er 3'er saydığında 2 tane, 5'er saydığında 4 tane, 8'er saydığında 7 bilyesinin arttığını görüyor. Mert'in 400'den az bilyesi olduğuna göre en fazla kaç bilyesi var? Şimdi Mert'in bilyesinin sayısına A diyelim arkadaşlar. Bakın aynı tarz sorudur aslında. Mert'in bilyelerinin sayısına ne dedik? A dedik. Bu neye eşittir? Üçer üçer saydığında 2 bilyesi artıyormuş. O zaman 3x artı 2 şeklinde yazılabiliyor. Daha sonra beşer beşer saydığında 4 tane bilyesi artıyor. Yani 5y artı 4. Ve daha sonra 8'er saydığında 7 bilyesi artıyor. Demek ki 8z artı 4. Pardon 7. 8z artı 7. Bu şekilde. Bir bakayım burası ekranda çıkıyor mu? Çıkıyor. Arkadaşlar bakın bunun mantığı çok basit. Yani lütfen zor düşünmeyin. Şuraya bakın. Üçer saydığında 2 bilyesi artıyor. Yani bilyelerini demek ki üçer üçer saydığında 2 bilyesi artıyor. 3'ün katının 2 fazlası. Anlaşıldı mı?
Beşer saydığımda 4 bilyesi artıyor. Yani beşer beşer saydığımızda 4 bilye artıyor. 8'er saydığımda 7 bilye artıyor. 8'er saydığımda 7 bilye artıyor. Bakın aynı tarz soru aslında. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Her tarafa ya bir sayı ekleyeceğiz ya da çıkaracağız. Mesela burada eklersek buna 1 eklersem 3 oluyor. 1 eklersem 5 oluyor. 1 eklersem 7 oluyor. Valla hoştur. O zaman her tarafa 1 ekliyorum. <clears throat> Her tarafa 1 ekliyorum. Burası a artı 1 oldu. Burası 3x artı 3 oluyor arkadaşlar. Yani 3 parantezine x artı 1 gelecek hesaplarsanız. Bakın burası 5y artı 5 oluyor. Yani 5 parantezinden y artı 1 oluyor. Burası da 8z artı 8 oluyor ya. Yani 8 parantezinden z artı 1 oluyor. Çok güzel. Artık ben şunu biliyorum sevgili arkadaşlar. Bakın ben şunu biliyorum. A artı 1 sayısı hem 3'ün hem 5'in hem de 8'in katıdır. Gidiyorum hemen bunların okeklerini hesaplıyorum. Kimin? 3, 5 ve 8'in okeki. 3, 5 ve 8'in okeki. Vallahi bu biraz zor. Ne yapacağım? A böyle yapacağım. 2'ye böl. Ya direkt ben hızlı yapayım. 8'e böl 1, 5, 3. 3'e böl 1, 5. 5'e böl 1. 8 kere 3. 24 çarpı 5. 120 mi oluyor? 120 oluyormuş arkadaşlar. Hesaplarsınız siz. O zaman bakın A artı 1 sayısı 120'nin katıdır diyoruz. A artı 1 sayısı 120'nin bir katıdır diyoruz. Peki A ne olabilir? Bakın demiş ki Mert'in bilye sayısı 400'den azdır. Yani bu A sayısı 400'den küçüktür diyor. Ona göre en fazla kaç bilyesi var? O zaman K'ya öyle bir şey verelim ki hem 400'den küçük olsun A hem de en fazla olsun. Yani 3 dersek 4 dersek mesela 480 400'ü geçer. 400'den az demiş. O zaman 3 dememiz. En fazla 3 diyebilirim K'ya. O zaman A artı 1 sayısı eşittir 120 çarpı 3 360. 360. Buradan A sayısı eşit. 1'i de eksi 1 olarak karşıya gönder. 359. Yani Mert'in bilyelerinin sayısı en fazla 359 olduğu gözüküyor. Arkadaşlar bir de kesirli sayıların okekini hesaplama var. Bu da önemlidir. Yani kesirli sayıların OBEB'i çıkmıyor arkadaşlar. Önemli değil. Ama kesirli sayıların okekini hesaplamak oldukça önemlidir. <clears throat> Bakın A bölü B, C bölü D, E bölü F. Burada 3 tane kesirli sayı var. Bunların okeki nasıl hesaplanır? Şöyle arkadaşlar. Şu paylar var ya, A, C, E payların okekini yukarıda yazıyoruz. Paydaların OBEB'ini aşağıda yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Payların okeki yukarıya, paya, paydaların OBEB'ini paydaya yazıyoruz. Bununla ilgili bir örnek var arkadaşlar. Rasyonel sayıların ortak katlarının en küçüğü kaçtır? Ortak katlarının en küçüğü. Baş harflerini birleştirin. Okek. Yani bunların okeklerini soruyor arkadaşlar. Bakın şunların okeklerini soruyor.
Aha. 2 bölü 3, 3 bölü 4, 5 bölü 6'ın okeki. Hocam valla deminki özellikten böyle yapıyoruz. Bak bak. Payların okekini yukarıda yazıyoruz. Kimin yani? 2, 3, 5. 2, 3 ve 5'in okekini yukarıda yazıyoruz. Paydaların OBEB'ini aşağıda yazıyoruz. Paydaların OBEB'i. Paydada 3, 4, 6 var. 3, 4, 6 var. Ah. O zaman sonucumuz ne oldu arkadaşlar? 2, 3 ve 5'in okeki 30 mu? Hevallah. 3, 4 ve 6'nın OBEB'i ortak bölenleri bir tek 1 var. 1. Hesaplarsınız arkadaşlar. Sonucumuz kaç çıktı? 30 çıktı. Zor mu? İnanılmaz basit. Evet arkadaşlar. Obeb okek problemleri var. Obeb okek problemlerini farklı bir videoda işlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ya da devam edersem uzar gider. Evet, çok uzar. Video çok uzar. Uzamasın diye arkadaşlar 4 video ile OBEB OKEK'i bitireceğim. Bir sonraki videomuzda OBEB OKEK'in problemlerini de bitireceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. OBEB OKEK'in 4. videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.